Çok büyük oynadım. Çok büyük oynadım. Ha siktir! Ha siktir! Ha siktir!
Smoke'u unuttum. Nasıl atılıyordu lan bu smoke?
Nereye?
Ay! Yanlışlıkla.
Öyle atılmıyor.
İnanılmaz pers!
A'da A'da.
Sağ geldi. Sağ.
Dikkat dikkat.
Oy! Semih! Semih!
This is koş, this is.
Bi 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 bi. Ey ey.
Kaldır elleri.
Kaldır ellerini. Kaldır.
Bas bas bas. Bas lan bas durma. Anne diyor hala.
<laughs> Anneni sikeyim orospu çocuğu.
Conor McGregor with some body shots. Oh, absolutely, Joe. I mean, oh!
Ne?
Conor McGregor just pouring And he wins this fight.
Ne? Ay ay biri. Uyuyakalmışım falan diye ama gerçekten bilgisayar başında uyuyan var. Beni sikin. Yani
Allah Allah.
Öyle.
Bak.
Bak ben filmlerde gördüm. İstersen gel seni bir yere götürelim. Kafanı bir yere vurduğunda böyle ge- hafızan geri gelebilirmiş.
Üf, Mahir saçmalama lütfen ya.
Ben de filmlerde gördüm. Adam şey diyor. Siktir git.
Geceleri saymasan yirmi yedi buçuk.
Babam uyuduğu sürece saymıyor arkadaşlar. Ben unutmuşum. yirmi yedi buçuk yaşında babam. Pardon. Babam uyuduğu süreleri saymıyor. Ben yaşamadım ki diyor onu. Onu diyor ben yaşamadım ki diyor. Ben uyandığımda yaşamaya başlıyorum diyor.
Efendim.
Hakkı beş yüz lira artı K D V.
Ee, Enes kardan adamın yanındaki tahta, yanında da kayık var.
Geldim.
Gel gel gel. Aynen orada e, dönüştü. Kayığın içindeki tahta oldu. Kayığın içindeki tahta oldu.
<laughs>
Şerefsiz. Kayığın içine uzaklaşıyor. Ee, diğer kayıya doğru gitti. Diğer kayıya doğru gitti. Dönüştü. Mum oldu, mum oldu. Kırmızı mum oldu. Oradan uzaklaştı. Gel buraya doğru. Gel buraya doğru. Eve doğru gitti. Hala kırmızı. Dönüştü. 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 Kırmızı mum. beş yüz lira, beş yüz lira. Dönüştü. Evin önünde, evin önünde. Vura beni.
Meredes, Meredes.
Dönüş, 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 dönüş. Başladı, başladı, başladı.
beş yüz lira.
Helal olsun.
Ne koyayım, fena oldu ha. Dur bakayım. Bak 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 bak. Harbi işin kılıcı oldu amına koyayım. Böyle bir şey abi. Kör eder. Bu buradan vuruyor bana. Ama bunu bazen açıyorum. Otuz sikeyim, altıma sıçtım. Anlatma olarak ne kullanıyorsun? Ben de loş ortamda yayın yapmak istiyorum. Philips Hue Boom muydu? Play miydi? Dur.
Şıp mapa mapa öldürdüm beni valla. Oha. Öldürdün beni valla. Oha. <laughs> Kardeşlerim like atmayı unutmayın, tamam mı?
Na, kanka ne yapıyorsun?
Long var, long.
Kim bu sarı ya?
Short var.
İnanılmaz, inanılmazım, inanılmazım. Ya Allah abi öldür amına koyayım. İnanılmazım ya.
Uy.
Adamın arkası dönüktü, vuramadım abi. Böyle bir şey olabilir mi? Gidin sarıya yardım edin oğlum. Kar. Oğlum çık lan önümden amına koyayım ya. Bak yine başladım. Site var.
Söndürsene, mumunu söndür.
Nasıl sönecek?
E.
Ananı.
T. <laughs> O zaman T olabilir yani. Kanka E değil mi?
Kanka kanka. Kanka.
<laughs> E değilmiş de.
Kanka. <laughs> Mumu söndürsene de ben benim.
E dönüşüyormuş oğlum. <laughs> Demek ki onu da öğrenmiş olduk. Mouse'un tıkıyla E.
<laughs> Bir anda mezar taşı oldum diyorum, ne oldu amına koyayım. Orospu!
Down!
Sağdan sağdan. Sessiz ol.
Allah kahretmesin. Sesi geldi.
Kendini.
Neyse. Buradan A S M R'a geçeriz.
Buradan sol mu? Bir şey var.
Sağdaki şey, onu vur. Onu Geç.
Hayır vurma vurma vurma. Benim o, benim o. Hayır benim o, benim. Benim o, benim.
Altından geç, altından geç.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Benim
Adamlar diye, adamlar B'de, haberin olsun.
Ne?
Bomba burada.
Adamlar nasıl B'de ya? <laughs> Adamlar nasıl B'de ya? Benim burada ne işim var abi? Ay. Ah be! Bir Sage'in ultisi var mı? Yokmuş. Çok kötü öldüm. Jenny hoş geldin bebeğim. Dağıtmıyoruz kardeşim. Yok burada öyle şeyler. Ne yapabiliriz?
Yerine elimle koymuş gibi biliyorum.
Kanadaki ruh amına. İğrenç. Hemen küçüktüm. Çok küçüktüm. Aa! Bu bir lütuf. Bu bir enayi lütuf. <laughs> Bu bir enayi lütuf oğlum. Ananı sikeyim.
Buna da kalkma be. <laughs> Git lan yasak bahçe.
Ateş etmiyor.
Yok çünkü.
Yok oğlum.
Ee, şampuan kaçtığı için gözüm kırmızı olmuş olabilir. Ananın amını kullanıyorum. O yüzden gözlerimi öyle sürüyorum, böyle pıt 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 sürüyorum buralara. Peçeteyi önce am- ananın amına, sonra burama sürüyorum. O yüzden kırmızı kırmızı oluyor. Ne pis bir ananın amı varsa. Aynı orospu çocuğu yazıyor bir de, yayının başından beri aynı adam yazıyor.
Ay lütfen güzel gel ya. Ben hep pembe çıkartıyorum bunları. Bir kez pembe çıkmasın. Abi çıl. Abi bir saniye. Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey olamaz ya. Abi yalan, yemin ediyorum yalan ama grup hepsinden. Nasıl ölmüyorsun lan?
Çekilin yolumdan.
Spike burada yine var.
Aklım Gitti. Aklım gitti. Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel.